Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün on ikinci sınıfın ilk ünitesi olan müzik konusunu size anlatacağım. Şimdi öncelikle kelimelerden başlayacağız. Kelimelere çalışacağız. Daha sonra içerikte neler varmış ona göz atacağız. Şimdi kelimelerden başlayalım. Ads, reklamlar. Agree to an extent, bir ölçüde katılıyorum. Agreeing, kabul eden. Bunların yazılışlarına da aynı zamanda sizler kesinlikle dikkat ediniz. Appeal, cazip gelmek. Act for me, bence. As I see it, bence. Assignment, görev. Attitude, tutum. Attract, cezbetmek. Award, ödüllendirmek. Aware of, in farkında. Yani bir şeyin farkında olmak gibi. Bunu cümle içinde kullanırsak o anlama geliyor. Background, özgeçmiş. Based on, bağlı olarak dedik. Bassoon, ağızla çalınan çalgı. Be neutral, tarafsız olmak. Yani zaten neutral hani doğal. Brass, bando. Cello, violonsel. Cheer, neşelendirmek. Mesela cheerful, neşeli demek. Hani kelimeleri de türetebiliriz kendi arasında. Clarinet, klarnet. Classical, klasik. Mesela bir cümle kuralım. I love classical music. Klasik müzik severim dedim. Come on, hadi. Conclude, sonuçlandırmak. Country, kırsal kesim müziği. Şimdi country normalde ülke demek ya. Bu ünitedeki anlamı kırsal kesim müziği anlamında. Yani müzik ünitesinde bu anlama geliyor. Cymbals, büyük zil. Deafening, sağır edici. Zaten mesela go deaf dersek sağır olmak, hani sağır olmaya doğru gitmek. Determine, belirlemek. Disagreeing, aynı fikirde olmamak. Agree, aynı fikirde olmak. Disagree, aynı fikirde olmamak. Kelimeleri bu şekilde çalışıyoruz. Dispute, tartışma. Distract, dikkatini dağıtmak. Disturb, rahatsız etmek. Mesela bununla ilgili bir cümle kuralım. Don't disturb me. Beni rahatsız etme diyorum. Drums, battery, davul anlamı da var. Eerie, ürkütücü.
Evet. Embedded, saklı. Estimated temperature, tahmini sıcaklık. Şimdi estimate tahmini, temperature sıcaklık. Fame, ün. Mesela bu nereden gelmiş? Famous'tan. Famous, ünlü. Fame, ün. Fee, ücret. Folk, halk. Mesela folk dance, halk oyunları diyoruz değil mi? Folk dance. French horn, Fransız komosu, korosu olacak. Funky, çok iyi. Genre, tür. Gradually, yavaş yavaş. Harp, arp. Healing, şifalı. Heroic, kahramanca. Mesela hero, kahraman, heroic, kahramanca. Humming, mırıldanma. I don't think so, hiç sanmıyorum. Mesela bir cümle kuralım bununla ilgili. I don't think so. She is not coming. Onun geleceğini dedim, hiç sanmıyorum dedim, değil mi? Hiç sanmıyorum onun geleceğini dedim. I suppose, sanırım. I totally disagree, kesinlikle katılmıyorum. Neydi agree? Aynı fikirde olmak. Disagree, aynı fikirde olmamak. In my view, fikrimce. Indeed, gerçekten de. Impact, etki. Increasing, artan. Incredible, inanılmaz. That's incredible dersek mesela örnek olarak bu inanılmaz dedim. Inspiration, ilham. Interviewee, görüşülen kimse. Normalde interview'da interview kelimesi röportaj demektir. Burada interviews, görüşülen kimse. Keyboard, klavye. Mesela I like keyboard. Klavye severim dedim. Lyrics, şarkı sözleri. Mesela e, yabancı şarkıları dinlerken o lyrics kısmı açılırsa orada görürsünüz. Şarkının sözleri altta çıkıyor. Majority, çoğunluk. Memorable, unutulmaz. Mesmerizing, büyüleyici. Minority, azınlık. Mixtape, karışık kaset. No comment, yorum yok. Şimdi comment zaten yorum yapmak. No comment, yorum yok. No doubt, kuşkusuz dedik. Evet. Devam ediyoruz.
Obligatory, zorunlu. Obligatory lesson, zorunlu ders dedim. Orally, sözlü olarak. Outburst, patlak verme. Pair of shoes, bir çift ayakkabı. Participant, katılımcı. Percussion, vurmalı çalgılar. Preference, tercih. Promotional, reklamla ilgili. Quote, alıntı yapmak. Ruckus, gürültü. Receive, almak. Relaxation, dinlenme. Zaten relax, rahatlama demek. Relaxation, dinlenme. Kelimeleri de bu şekilde türetebiliriz. Remain calm, soğukkanlılığı korumak. Requesting, rica etmek. Rhythm, ritim. Zaten artık Türkçeleşmiş, sadece hani İngilizce olarak yazılışı farklı. Sailing, denize açılma. Scientific reason, bilimsel nedenler. Reason neden demek zaten. S takısı geliyor. Nedenler çoğul olmuş. Sentimental, içki, içli. Shrill is. Sleepiness, uykulu olma. Mesela sleep uyumak değil mi? Sleeping, sleepiness, uykulu olma. Soothing, yatıştırıcı. Sorrow, üzüntü. Yani sorry, sorrow. Soul, ruh. Spine, bel kemiği. Evet. String, yay, keman. Zaten ünitemizin adı müzikti. Hep onunla alakalı kelimeler genel olarak. Stringent, telli. Mesela telli çalgılar dediğimizde stringent kullanabiliriz. Suffering, ızdırap. Team up, birlikte çalışmak. That's so true, bu çok doğru. Your idea, that's so true. Senin fikrin, bu çok doğru mesela gibi bir cümle kurabiliriz. Dogged, dığı halde. Thunderous, sağır edici. Timpani, davul. To a large extent, büyük oranda. Large zaten geniş demek. To my mind, bana göre. Trombone, trombon. Trumpet, trompet. Turkish National Anthem, Türk Milli Marşı.
Unprecedented, eşi benzeri görülmemiş. Untold, anlatılmamış. Upbeat, eğlenceli. Venue, mekan. Violin, keman. I like to play violin. Mesela keman çalmayı severim dedim. Well known, tanınmış. Woodwind, üflemeli çalgılar. Write off, tamamen yazmak. Xylophone, xilofon. Evet, kelimelerimiz bu şekilde. Şimdi bazı kelimelerle ilgili cümleler kurabiliriz. Mesela seçelim aralarından hangilerinden yapalım. Ne dedik? Fame, famous. I'm a famous person. Ben ünlü bir kişiyim dedim mesela. Örnek verdik. Onun dışında I don't like cello. Yani violensel sevmem dedim, değil mi? I like clarinet, klarnet severim dedim. Come on. Let's go to the cinema. Ne dedim? Hadi, haydi sinemaya gidelim dedim. Evet, başka? Mesela interview neydi? Röportajdı, değil mi? Interviewee görüşülen kimse. Onun dışında evet. Mesela to a large extent, büyük oranda dedik. Evet, violin'a bakalım. I am playing violin. Keman çalıyorum dedim. Cümleyi şimdiki zamanda kullandım. Evet. Şimdi diğer alıştırmamıza geçelim. Evet. Tema one music. Şimdi ünitemizin adı neydi? Müzikti. Şu şekilde bir soru karşımıza çıkabilir müzikle ilgili.
What kind of music do you like? Yani ne çeşit müzik seversin? Mesela I like pop music, I think. I like pop music. Sizler de buradan mesela classical müzik diyebilirsiniz. Country neydi? Kırsal kesim müziği, folk müzik, halk müziği, değil mi? Hip hop var, jazz var, and opera, reggae, rock, pop, rap. I like pop music. I prefer pop music mesela. Benim tercihim pop müzik dedim ben. Sizler de bunu kendi sevdiğiniz müziğe göre cevaplayabilirsiniz. Mesela expressing opinion'lar var. Personally, my personal view is that, as for me. Evet, neler olabilir? Kalıplara bakalım. From my point of view, in my opinion, değil mi? Bana göre, I suppose. Yani ne umuluyorsa, değil mi? Bir olasılık. Expression of agreeing mesela. Şimdi aynı fikirde olmak. That's right, I agree with you to an extent. I tend to agree with you. Bunların hepsi aynı fikirde olma kalıplarıdır. Mesela that's so true, bu doğru. No doubt about it. Ya da I agree a certain extent. You are absolutely right. Hani gerçekten doğru, haklısın gibi cümleler bizim expression of agreeing'lerimiz. Expression of disagreeing, aynı fikirde olmamak mesela. Nelerdir? I completely disagree with you. Yani seninle tamamen aynı fikirde olmamaktan bahsediyor. Çünkü disagree olumsuzdur. Evet, I'm afraid, I'm afraid I disagree demiş. Korkarım ki aynı fikirde değilim. I totally disagree. That's not always true. I'm not so sure about it demiş. I would say the exact opposite. I don't think so. Hani bunların hepsi katılmamak, seninle aynı fikirde değilim diyor, olmamaktan bahsediyor. At expression of preference. I prefer listening to Racism music. Ne diyor? Such as rock. Hani şuradaki müziği rock'a tercih ediyor. I would rather listen to country than rap. Kırsal kesim müziğini rap'e tercih ederim diyor. I would rather leave for home. Evden ayrılmayı yine bu şekilde tercih ediyor. I prefer coffee to tea. Kahveyi çaya tercih ederim diyor. He would prefer to take an English. Ne diyor? Tercihim İngilizce almak ya da bunu İngilizce Okumak diye de çevirebiliriz. Peki bakalım. Expressing preferences. Şimdi prefer tercih etmek demektir. Prefer ile ilgili olan cümleleri inceleyelim. Neler var? I prefer tea, çay tercih ederim. I prefer tea to coffee. I prefer reading a book. I prefer reading a book to watching T V. Şu aradaki to zaten birini bir şeyi tercih ediyoruz ya. Bu to aradaki kalıbımız. I prefer to read a book. I prefer to read a book rather than watch T V. Şimdi araya rather than de girebiliyor. Zaten e, ne diyor? Kitap okumayı, televizyon izlemeye tercih ederim diyor. Would rather, shall we go out this evening? I would rather stay at home. İşte shall öneri cümlesidir. Shall'i soru yaparken başa almış. Ne diyor? Shall we go out this evening? Bu akşam dışarıya çıkalım mı? I would rather stay home. Ne diyor? Tercihim yine evde kalmak. Devam edelim. You can wait for the bus if you want. I would rather to take a taxi. Sen diyor otobüs bekleyebilirsin. İstersen otobüs bekleyebilirsin. If'li bir yapı var burada. If nedir? Eğerdir. If you want, you can wait for the bus. Eğer istersen otobüs bekleyebilirsin. I would rather take a taxi. Ben taksi tercih ederim diyor. I would rather not to go to the cinema this evening. Ne diyor? Bu akşamki tercihim hani sinemaya gitmek değil. Çünkü not var burada. Olumsuz bir yapı. I would rather go to cinema than stay at home. I would rather play football than play tennis. Değil mi? Futbolu tenisten daha çok sevmekten bahsediyor. Şimdi would you prefer? Bakalım yapılar birbirlerine benziyorlar. Şimdi would you prefer'ın bize formülünü vermiş. Nasıl kullanırız? Neler yaparız göreceğiz. I would prefer to eat at home rather than go to the concert. Şimdi burada ne demiş bize? Yukarıda formülüm var. Would prefer'ın geldiği yer özneden sonra, daha sonra to geliyor. Daha sonra fiilim yalın halde kalıyor. Edat geliyor. Nesnem var. Daha sonra yine rather than'i gördük. Daha sonra fiilim, daha sonra yine nesne. Evet. I would prefer to have fruit juice rather than have coffee. Yine burada neyden bahsediyor? İnceleyelim. Would prefer burada araya to geldi. Ana fiilim geldi. Have. Have fruit juice and rather than ne oldu? Rather than'den sonra esas fiilim yine have. Have coffee. Yani buradaki gördüğünüz iki cümlede yukarıdaki formülü doğruluyor. Egzersizlerimiz var. Şimdi iki prefer ile ilgili, daha sonra would rather ile ilgili, yine üçüncüsü de would rather ile ilgili. Reading bölümüne bakalım. Evet, reading bölümünde ne diyor? Ashley, Jessica, Kathleen arasında geçiyor. Hey, I will tell you what. Have you heard of the concert at the City Park? Concert? And when? Tomorrow at night, I'm going alone. What about joining me and seeing the band play? I'm done with my assignment, so I can't go with you. Me too. Which band is it, by the way? The Spirit of Country, they like their music as it is quite shouting. I prefer shouting music to thunderous music. The band is becoming famous gradually. Their mesmerizing songs are loved by increasing number of people day by day. I like the genre. I disagree with you. Shouting music makes me sleepy. I would rather listen to music, dynamic music such as rock. But I will come with you though. Rock music disturbs my ears, but I like the beats. I find lyrics very important as well. What do you think? In my opinion, lyrics form the spine of a song. I agree with you, but okay then. What time will we meet tomorrow? Shall we dinner together at seven and then go to the concert? Şimdi. It sounds great. That suits me too. See you tomorrow. Şimdi burada ne dedi? Özetle bir konser var. Ashley ne diyor? I will tell you what, have you heard of the concert? City Park'taki konseri duydunuz mu diyor. Konser mi? Ne zaman? When? Evet, W H question kullanmış. Tomorrow at night, yarın sekizde. I'm going to alone, yalnız gideceğim. What about joining me? And seeing the band play, ne diyor? Bana katılmak ister misin band play için? I'm done with my assignment, so I can go with you. Evet, seninle gelirim diyor. Me too. Jessica ben de diyor. Which band is it? By the way, hani hangisini soruyor. The Spirit of Country. I like their music as it is quite shocking. Kathleen ne diyor? I prefer and soloing Music, thunderous music. The band is becoming famous gradually. Yani ünlü bir şeyden bahsetmiş. Their mesmerizing songs are loved by increasing number of people by day by. Hani burada günden güne arttığından bahsediyor sevenlerinin. I like the genre. I disagree with you. Seninle aynı fikirde değilim diyor Jessica. Shouting music makes me sleepy. Benim uykumu getiriyor diyor bu tarz müzik. I would listen to more dynamic music such as rock. Bunu rock'a tercih ederim. Fakat ne demiş? I will come with you dot. Seninle geleceğim. Rock music disturb my ears. Rock müzik kulaklarımı hani sağır eder. Ne diyor? Rahatsız eder. Disturb. Rahatsız etmek. But I like the beats. Fakat diyor bunu seviyorum. I find lyrics very important. Altyazıyı çok önemli buluyorum diyor. Sen ne düşünüyorsun? O da in my opinion, benim fikrime göre altyazı spin off a song demiş. Yani olabilir. I agree with you both. İkimiz de aynı fikirdeyiz. Okay, tamam diyor. Yarın kaçta görüşeceğiz? Kathleen da diyor ki Shall we eat dinner together at seven? Biz diyor akşam yemeğine birlikte gidelim mi? Hani konserden ne diyor? Sonra kulağa hoş geliyor. Evet, yarın görüşürüz diyor. Şimdi sorular var metinle ilgili. Evet, metni anladıysak soruları da rahat bir şekilde çözebiliriz. Konser kaçtaydı? Yukarıda. Evet, sekizde değil mi? Tomorrow at eight diyebiliriz buna. Who is Ashley going to the concert with? Kim geliyordu Ashley ile? Mesela bunu da yukarıdan bulabiliriz. Um, Kathleen geliyor mu? Olabilir. Gelen arkadaşları var çünkü. Why does Ashley like the music band? Hani niçin bu bunu seviyor diyor. Evet. Ashley neden seviyor? The Spirit of Country, I like their music as it's quite soothing. Bunu da söyleyebiliriz cevap olarak. Dörde bakalım. What kind of music does Jessica like listening to? Jessica ne tarz hani müziği seviyordu? Bakalım. Jessica ne demiş? Yani şunu da söyleyebiliriz. Altyazıdan bahsediyor. What does Kathleen think about the rock music? Hani rock müzik hakkında Kathleen ne düşünüyordu? Ne diyordu? Rock music disturbs my ears. Kulaklarımı rahatsız eder diyor. What are the girls going to do before the concert'den önce ne yapıyorlar? Onlar ne demiş? We eat dinner together at seven and then go to concert, değil mi? Şunu da söyleyebiliriz.